Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah durumlarınız iyidir. Ben uyandım, kahvaltı yaptım, mutfağı topladım güzelce. Ee, başka ne yaptım? Bir şey yapmadım. Telefonla uğraştım. Edit yaptım. Ee, şimdi de Hasan'ı bekliyorum. Hasan gelsin, markete gideceğiz, alışveriş yapacağız. Tamam, bir şeyler lazım. Ondan sonra artık yeme, içme, bakalım gün bize neler getirecek. Bugün fazla video çekemeyeceğim gibi ama yine de bakalım. Çekebildiğim kadar zaten size çekeceğim. Öyle arkadaşlar. Kalkayım. Evi topladım zaten. Öyle biraz dinleneyim biraz daha. Gelsin hemen alışverişe gideceğiz. Bugün herhalde misafirimiz de olabilir. O şekilde planladık. Şimdilik hoşça kalın. İzlemede kalın. Bu video güzel bir video ve bilgili bir video olacak arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi marketten geldik. Şöyle bir oturayım. Aldıklarımı hemen size oturarak göstereyim. Yoruldum gerçekten. Sadece, gerçekten sadece peynir, yoğurt, bir de içecek almaya çıkmıştık. Sonuç bu. <laughs> Hasan kalp krizi geçiriyor içeride. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar iki tane şöyle labne aldım. Geçen aldığımı Hasan yemişti. İki, iki tane peynir aldım. Hani daha önceden. Onların yani hepsini o yedi. Gelme Hasan. Ben sana küsüm. <laughs> Gerçekten gelme.
Dondurma.
Ben onu yedim.
Dondurma mı? Ben bunu yiyecektim.
Hayır, ben yedim. Sen gider misin?
Diğeri nerede?
Onu da yiyeceğim. Git hadi içeri git.
Nerede?
Ben sana küsüm bak. Gerçekten küsüm. Git.
Bunu yiyeceğim o zaman.
Hasan onları bırak. Terk et burayı.
Ne?
<laughs> Allah. Vermiyorum.
Bu ne?
O milföy. Camı açma. Adam müzik açmış, telif yiyeceğim ben. Hadi.
Dondurma ver.
Tam git sen dondurma.
Ver gideceğim hadi, işim var.
Nerede bilmiyorum. Şurada bak, orada. Şurada bak. Şurada. Ha, o kahvenin altında. Tam git.
Kör müyüm?
Körsün. Sen git hadi. Bir tane ondan ısırayım, getir be.
Yok.
Getir. Hasan en ucundan ben ısıracaktım.
Bitirdin.
Neyse, dondurmamı da yedim. Arkadaşlar ee... Hasan hadi tamam hadi. Sen git ekmek al.
Tamam.
Ondan sonra böyle bunu aldım iki tane. Bir tane kola aldık. Ee, bunlar on liralık alışveriş yaptığında tanesi yirmi beş liraya geliyor. yirmi dört, yirmi beş mi yirmi altı mı ne liraya geliyor arkadaşlar.
İki paket de bundan aldım. Evde de bitmişti zaten. Hatta biraz açayım göstereyim içeriği nasılmış. Buradan belli ama bazen olmuyor işte. Neyse bir tane şunu almış Hasan. Zeytin aldım ben. Mayonez. Hasan'a niye kızdım? Gittik ya markete <laughs> şimdi. Ya Hasan bunlara bir şey demedi. Hasan'ın zoruna giden benim onu kandırmam ve çok yorgun. Tam bugün hafta sonu şey gitti. Dedim Hasan dedim gel yoğurtla peynir alalım diyor. Ben sana kartı vereyim sen git ne alıyorsan al. Ben çok yorgunum. E, bunları da ona taşıttım. Bana trip attı ama onun tribi, tribini yerim ben. Sonra cips aldım. Şöyle bez aldım. Çok güzel değil mi? Çok temizim ya. Şöyle güzel bezlerden aldım. Gazoz aldım. Şu soğuk kahve aldım. Adam düşürdü orada. Neyse sorun değil. Domates çorbası ve knorr tavuk. Knorr değil tavuk çorbası. Şu yoğurttan aldım. Kendi dondurmamı aldım. Yedim ama. Şunu almıştım. Big Block. O da çok güzel. Bu kadar. Bunlar hepsi yüz seksen lira tuttu arkadaşlar. Şimdi inanmıyorum. Hasan! Hani köfte? Köfteyi almamışım. Bak Hasan köfte aldı. Dur bakayım dolapta mı? Yok ya, orada bırakmışım ya. Hasan. Neredesin? Arkadaşlar köfteyi almayı unuttum. Hasan uzun İnegöl köfte almış. Ben de uzununu sevmiyorum. Yuvarlak al dedi bana. Tamam dedim, gittim onu bıraktım. Ee, sonra aklıma dondurmalar gelince nevrim şaştı. Unuttum ya. Ben bugün köfteli patates yapacaktım ya. Neyse artık. Bakayım artık ne yaparsam. Çok üzüldüm şu an. Neyse arkadaşlar aldıklarımız bu kadardı. Ee, ben hemen bunları dolaba yerleştireyim. Şunları da kabına koyayım. Allah yedirmeyi nasip etsin. Herkese de nasip etsin inşallah. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Şirinyer Forbes'te böyle bir züccaciye gibi bir yer açılmış. Ben şimdi oraya geldim. Ee, bir şeyler bakacağım. Bakayım ne var ne yok. Ee, almak istediğim bir şey varsa onları alacağım. Yani benim dikkatimi çeken fazla bir şey olmadı ama yine de böyle bir göz gezdirmek istedim. Bana tabak çanak lazım. Burada da vardı ama bayağı bir eski modelde. O yüzden hiçbir şeyini almadım. Yani güzel şeyler varsa onları alırım diye düşünüyorum ama hiçbir şey gözüme kestirilmedi. Sadece şöyle bir e, hem mumluk vardı. Benim evimde olan mumluklar. Bir de şeyler vardı böyle sunumluk falan vesaire. Ama ben sunumlukları fazla kullanmadığım için hiç yani benim dikkatimi çekmedi.
Yani bakalım, Allah nasip ederse kendi evimiz olursa orada alıp kullanırız. Ama çok güzel detaylar vardı yani. Kahve yanı falan vesaire, çiçekler. Benim banyoma koyduğum çiçekler falan burada da var arkadaşlar. Ben de beş liraya almıştım. Burada da altı lira. Gayet güzel. Ara sıra değiştirerek kullanırım. Böyle. Şimdi eve gidip yemek yapacağım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, bugün de böyle. Bu ne oluyor? Türlü yaptım. Etsiz sadece. Cacık. Çok güzel oldu değil mi Hasan? Afiyet olsun. Biraz tuzsuz yapmışım ama sorun değil. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Akşam misafir geliyor. Hasan bu sivilcem ne? Kimlik çıkartalım buna. <laughs> Yoruldum. Akşam Orhan abiler, Nesrinler gelecek çaya. Onlar için dedik gidelim bir tatlı alalım. Bir şeyler alalım. Hava ne kadar güzel ama bak. Bir de bunu taktım nasıl olmuş bilmiyorum da biraz kelaynak gibi olmuşum ama olsun.
Ortalık motor dolu, hayırdır ya?
Arabalara yasak herhalde, motorlara yasak değil. Balsa'ya gidiyoruz artık. Ne alırsak size gösteririm. Görüşürüz.
Şeyi tıraşladın.
Ne bileyim ben, onda hastalık var. Bu ne yapıyor bu bu?
Gidip bakacaksın. Öyle. Ebrar. Ebrar. Evet arkadaşlar de. Hadi de.
Kaldı.
Ne oldu Yezda? Benim çamaşırlar ne güzel koktu ha. Sen kapıyı aç ya. Gel gel seni çekeyim yere boş gel. De ki arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hadi söyle.
Neymiş bu dört
Düştüm ya.
Düştün mü? Dur ben bir kamerayı bir sileceğim bir dakika.
Uy düştüm.
Heh. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ee, kanalıma abone olur musunuz de?
İyi oldu.
E boş. Kanalıma abone olur musunuz de?
Kanalıma
Ne olursun?
Anne gidelim. Eve gidelim.
Gö- karnı tok olanın gözü yolda olurmuş desin. <laughs> E boş.
Karpuz getirsene.
Ha? Aynen karpuzu unuttum ha, yemin ederim. Ben dedim ne getirsem acaba içimden.
Ya bırak gitsin Allah aşkına.
<laughs> Ne olur Orhan abi?
Sen böyle değildin, ne oldu sana?
Ben senin gibi değilim canım. Bende ne varsa hemen önünde.
Anne.
Sen böyle değildin, ne oldu sana kız?
Bir tat ben bir tatlı istedim.
Sen
<laughs> Ah ah, iki gözümün çiçeği Nisan benim. Bir tanem, her şeyim benim canım. O kabos saçlarını düzleştiriyor. <laughs> Çok gür onun saçları ya. Kurban olurum ya. Ben var ya çok ağlayacaktım. Dedim ben olsaydım ben yapardım. Ama şöyle bir şey de var. Kendimi duygusallaştırmayayım. Nisa zaten buradayken de her şeyini kendi yapıyordu. Yani beni hiç ellettirmiyordu kendine. Yarın hastaneye gidecekmiş. O yüzden saçlarını böyle düzleştiriyormuş. Mutlu'nun öldüğünü söyledim. Beni rezil etti daha. Niye öldürdünüz? Dedim kız biz mi öldürdük? Çok üzüldü ama işte yapacak bir şey yok. Ee, valla şu an çok üzüldüm ya. Şu an ben ses kaydı yapıyorum. Çünkü konuşmalarımız duyulmadı. Ne zaman geleceğiniz diyorum, daha belli değil falan dedi ama onlar da bence sıkıldı artık. Kurban olurum ya. Fişi de çıkartmış. Diyorum niye fişi çıkarttın? Anne benim saçlarım yanıyor diyor. <laughs> Dedim yanmaz. Senin o saçların yansa ne olur Nisa? Dedim yüz elliye falan getir, yüze getir dedim. O şimdi o şekilde ayarlıyor. Oyunun ağzını yerim ya, ne kadar tatlı. Kız çok tatlı benim çocuklarım. Bir görseniz, bir gelseler. Çok özledim onları. Dua edin bana arkadaşlar. Şimdi diğer vloga geçiyoruz. Ne yazık ki. Evet biz arkadaşlar markete gittik geldik bir beş dakika. Neler aldı hemen?
Şimdi beş dakika gittik geldik ama yüz lira aldık.
<laughs> Mecbursun. Kendime şundan aldım, canım çekti ufak. Bir de şu Hasan şundan aldı kendine Pantene. Benim ben ne kullanıyorum Hasan? Şampuan. Bu ne ara aldı yine? <laughs> Sanki yapıyoruz. Kendine şundan aldı saç için. Saç ba- bakım yağı.
Ne böyle ya?
Ondan sonra ben böyle bir tane kendine diyorum ama kendi arabaya koydu yani ben <laughs> koymadım. Ay yorgunluk geldi bana. Şunu aldım bir tane acı biber. Bir tane kola almış. Evde Fanta var. Aha. Hasan ölmüşlerin hayrına şunu, ölmüş ve öleceklerin hayrına şunu dolaba koy. Ben bunu unutmuşum. Çabuk. Hemen o üfleyen yeri var ya, üfleyen yeri.
Yok zaten sen onu hemen yemiyorsun.
Ondan sonra bir tane yoğurt aldım böyle. Bunu, bu yoğurdu bir şeye karıştırdığımda yiyorum. Öbürkünü normal yiyorum. Bir tane şunu aldım, biskolata Nirvana. Şunu almış Hasan kendine. Ben bunu yemem. Bir de şu kremi almış. Bir de arkadaşlar yine bunları almışken bu Fairy'nin indirimi daha devam ediyordu. Alayım dedim valla.
yüz seksen lira mı? Kaç para tuttu bura?
yüz otuz.
Ha, yüz otuz. Öbürküsü yüz seksendi. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Başka ne aldık? Ha, bir de tavuk aldık. Dur size göstereyim. Hasan sote yapıyor. Evet.
Sote değil.
Ne?
Tavuk jülyen.
Julian, Ağrı'da bunu mu yiyordun? <laughs> Ağrı Dağı'nın eteğinde.
Annem hep, annem hep küçükken bize sushi yapardı.
<laughs>
Sushi, sushi ile büyüdük.
Ne yapıyordu annem?
Sushi.
<laughs> Naile Tekgül. <laughs>
Kızım biz, ben iyi hatırlıyorum, annem bizi sushi, sushi ile büyütüyordu.
Sushi. Tamam sen şimdi çarpılacaksın. Şimdi Çinliler görse Çinlilerin gözü yaşlı.
Biz sushi ile, biz sushi'ye ekmek bandırıyorduk.
<laughs> Hayır, de ki okula giderken annem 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 şey yapıyordu.
Hadi burayı da çek.
Neydi onun adı? Ekmeğin arasına sushi koyuyordu. <laughs>
Ne, ne bileyim sana. Ben okul çantamda hep sushi yiyordum.
Aferin canım. Ondan bu haldesiniz. O kim? Ay neyse arkadaşlar, bunları yerleştireyim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizin için bir tarif vereceğim. Bu saçları gür-, gürleştirmek ve saçlara bakım yapmak için. Ee, ben bunu ilk kez gö- yani gördüm, yapıyorum, Hasan üzerinde deneyeceğiz. TikTok'ta bunu çok övenler olmuş, bayağı bir paylaşılmış. Malzemeler: bir su bardağı su, zeytinyağısında bir kaşık ama bu saç için olan yağlardan da yapabilirsiniz. Bir kaşık da nişasta, bir de aloe vera da varsa, biz zengin olduğumuz için aloe, aloe vera da kullanabiliriz. Bu şekilde şimdi başlıyorum. Bir bardak su. Bu bir bardak var mı sen?
Var.
Bir bardak su. Bence bir.
Ben kendi saçımı sürmem.
Daha süreceksin.
Vallahi güzelim saçlarım gider.
Güzelim derken şu nişasta.
Güzelim saçlarım dökülürse.
Şundan biraz daha koyalım. Tamam mı? Nişastayı koyduk.
Gülsüncüm.
Bir dakika Hasan.
Ne kadar koyacaksın onu?
Şurada tarif veriyorum. Cimrilik yapmıyoruz. Şöyle.
Yeter.
Şu kadar. Dur oğlum, bu saçını çıkartacak. Yemin ederim ya.
Ya benim saçım var. Benim nerem saçmış ki? Ben kel miyim?
Hadi. Heh, bu kadar. Ondan sonra
Kaynatacağım mı onu?
evet bir dakika. Şöyle biraz karıştıracağız. Karıştıracağız. Bu aloe vera'yı da koyun dedi ama dur bir bak Hasan, gördün mü nasıl sıvı aktı? Nasıl çıkıyor oğlum? Bunu böyle yapacağız. Elimi çek. Şöyle. Şöyle aloe vera'yı da. Bunu koymasanız da olur ama bizde var olduğu için koyuyorum.
Hiç elime de yakışmıyor ama.
Şu anda koyamayacağın gibime geldi de.
Şöyle yapalım yeter. Şimdi bunu hemen ocakta kaynatacağız.
Hadi.
Dur. Hı, dur canım. Şimdi bunu böyle yaptık mı? Ya kalsın o. Bunu böyle karıştıracağız. Şimdi hemen direkt ocağa ko- koyacağız. Bu krema gibi olacak. Arkadaşlar bu böyle koydum, kaynadı. Kıvamı böyle olacak zaten. Şimdi altını kapatacağım. Burada da yemek. Soğuduktan sonra servis <laughs> yapacağım. Soğuduktan sonra saçına süreceğim. Ben kendime de sürerim belki. Tamam, bu böyle oldu arkadaşlar. Kapatabiliriz şimdi. Dur ve evet, bu soğusun. Yemekten sonra yaparım Hasan'a. Sonra size detayları veririm. Evet arkadaşlar, biz yemekten sonra böyle dışarıya çıktık. Tur attık.
Cüzdanımı almadım. Midye alayım sana.
Yok ya, karnım şimdi çok tok. Geldik Samet'in yerine.
Üstüne bak aynı çingenelere.
Ha?
Üstüne bak aynı çingenelere benziyor.
Hasan ne yapayım böyle?
Kapat önünü.
<laughs> Şey, Samet'in dükkanına geldik. Öyle dedik gel Hasan'la dedik bir bardak çay içelim. Hasan, Samet'in düğünü, nişanı, kınası burada olmasın mı ya? Tam burada acıkan buraya girsin. Artık Ahmet Usta kalp krizi geçirirmiş. Ay yorulduk yemin ederim. Arabada gezdik dolandık bir yarım saat kırk dakika.
Abi ben yoruldum ya.
Ben de yoruldum. Vallahi öyle geldik. Aslında bu yoktu. Öyle bir içimden geldi. <laughs> Bu yoktu. Aşkım bizim arabanın aynısı mı o?
Hangisi? Değil. Megane.
Ha. Bebek öyle oynuyor, öyle oynuyor, anlatamam size. Gerçekten. Allah'a şükür ya Rabbi. Böyle. Arkadaşlar biz e, şeye gitmiştik. Şirinye'ye gitmiştim. Oradan e, mutfak şeyi aldım. Şunun adı ne? İşte mutfak kaşıklık ya. Kaşıklık aldım. Ama şöyle bir şey. Bu kaşıklığı kestik arkadaşlar. Şuradan. Çünkü çok büyüktü. Hatta size göstereyim.
Şu kadar. Daha büyüktü. on liraya aldım arkadaşlar bu kaşıklığı. Yani buraya yetseydi dehşet olurdu benim için. Bu ıvır zıvırların hepsini bunun içine de koyabilirdim. Ama kesinlikle yetmedi. Bunu da bunu da kestik arkadaşlar. Şimdi ben e, bu herhalde mutfak dolapçıları haricinde bir yerde satılmadığını ben inanıyorum. Çünkü kaç yere sordum. Ikea bilmem ne ıvır zıvır yerlere hiç yok ölçüde. Hep böyle geniş. Bunu bu şekilde kullandık. Hasan kesti fayans kesme makinesiyle. Yok, öbür makineyle kesti. Böyle bu şekilde oldu. Burası günlük. Ya bu bu benim evli evlendiğimde aldığım. Ama bunlar artık eskimiş falan, eskiler. Bu da takımlar, yeniler vardı burada. Artık kullanacağım. Allah nasip ederse yeni, yeni de alabilirim. Sonra daha belli değil. Şunları da çıkarttık. Şunu da kesti Hasan. Çünkü sığmadı. Bu şekilde bunu böyle kullandık. Şimdi biz kardeşim yanından geldik. Ben hemen çay koydum. Annemde de pasta vardı. Onu aldım geldim. Böyle biraz dinleneceğiz. Birazdan herhalde kardeşim Emre gelecek. Onlarla da oturup kapanışı yaparım. Bu şey e, temiz bu da. Bu bir ilaç vardı. Onu kestim. Ondan öyle oldu. Temiz yani. Böyle arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim size.
Sürmeyeceğim.
Evet. Hasan süreceksin. Süreceksin canım.
Hı.
Bak gerçekten süreceksin. Hasan'ın saçları <laughs> dökülmez.
Ya dökülürse?
<clears throat> Hasan'ın öncesi ve sonrası saçları.
Ya saçımı yakarsa?
Oğlum yakmaz. Bu şey mi, kezzap mı döküyorsun, ne yapıyorsun?
Ya krem şanti bu krem midir, krem midir? Bugüne kadar kimin saçına sürdüğünü gördün?
Hayır. <laughs>
Yemeği niye saçıma süreyim?
Hayır Hasan, bu çok güzel olacak bak. Sen bak öncesi sonrası.
Ben sürmeyeceğim.
Dur bir.
Benim eleman çıktı.
Tamam hadi canım bir kalk. Öncesi sonrası yapacağız arkadaşlar. Durun bir.
Günahtan muhafaza buyurduğun Hazreti Muhammed Mustafa
Hadi aşkım kalk. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hadi yapalım, başlayalım. Evet sürdük. Aloe veralara bakar mısınız? Aşkım sen diyorsun benim saçım var ama biraz gitmiş yani, kusura bakma.
Kimin yüzünden acaba?
Ben, ben yaptım. <laughs> Sürersen on beş kilo sprey.
Ben bir, bir aydır stres sürmüyorum.
Sıkıyorsun Hasan. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Evet arkadaşlar, Hasan saçlarını yıkadı. Çok da güzel olduğuna inanıyorum. Çıktı bile hepsi Hasan. <laughs> Gülleşti.
Evet.
Bu kadar mı fark eder? <laughs> <laughs> Çok güzel oldun canım. Bu detayların falan. Bir yarım saat kırk dakika bekledi. Aslında bir saat beklesen daha makbul ama Hasan dayanamadı. Duş aldı hemen. Şampuanla yıkadık. Çok da güzel olduğuna inanıyorum. Bir de güzel kokmuş Hasan. Yani zeytinyağı da dökebilirsin. İstediğin her şeyi dökebilirsiniz. Böyle bir dik dur aşkım, bir resim alayım. Şöyle. Heh, daha çek.
Dağıldı.
Yok aşkım, dağılmadı. Bir tane. Heh, şöyle detay alayım. Bunu kapalılar da yapabilir. Yani kadınlar da yapabilir. Ben de yapacağım ama ben üşendiğim için şu an yapmıyorum arkadaşlar. Aşkım sesini kıs, röportaj yapıyorum. Yani e, nişasta, zeytinyağı, bir bardak su, bir de aloe vera. Aloe vera'yı koymasanız da olur arkadaşlar. Benim şuradaki aloe vera vardı ya. Onun yarısını kestim bu şekilde. Böyle bence güzel oldu. Ee, kaynattım zaten bir bardak suyu hemen o şekilde. Bugünlük videom da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Yani biraz yorucu oldu bugün bizim için ama eğlendik. Samet'le Emre gelecekti. Emre uyumuş, gelmediler. Öyle şimdi kapanışı yapıyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.